Evet sevgili takipçilerimiz. Çarşımız burası, meydanımız burası. Ve burası eski belediye. Eski belediyelik olan bir yer burası. Bakın çarşısı, lokantaları, pazarı, her şeyi burada. Şimdi hemen eski garajımız burası. Şehir gibi bir köy. Şimdi size köyümüzün, mahallemizin meydanını gösterdik. Her türlü hırdavat malzemeleri, her şey var. Bakın çok güzel bir tane camisi var. Hemen yaşlılarımız, büyüklerimiz cami yakın mı diye soruyorlar. Bu cami çok yakın. Şimdi hemen evimizin olduğu yere gidiyoruz. Jandarması var, sağlık ocağı var, doktoru var, eczanesi, her şey var. Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. altı yüz otuz iki metrekare içinde bir tane eve geldik. Daha önce de buraya çekmiştik. Ancak tadilat, tamirat yapılmış. Boya badana, tadilat, tamirat yapılmış evimize. Evimizin girişi bu şekilde. Yolumuz, önümüz bu şekilde. Bakın çok güzel bir tane bakımlı, içinde birçok zeytin ağaçları var. Zeytin ağaçlarımız var. Bir aile yetecek, hatta iki aile yetecek zeytin ağaçlarımız var. Hemen şimdi bahçeye giriyoruz. Bahçemizde evimiz, depolar, arka tarafta yine bahçemiz var. Şimdi hemen girişte bir tane bakın burada. Ne burası Fatih?
Havuz, süs havuz yapmışlar. Ama dolabilir, içi temizlenebilir. Temizlenebilir, içi dolabilir. Bahçemiz burası. Meyve ağaçları. Ne atılmış? İlaç atılmış bunlara. Bakın belli zaten. Bakımlı olduğu belli zaten zeytinin. İlaç atılmış. Depomuz burası. Bakın her taraf zeytin ağacı. Portakal, nar ne var? Mandalina ağaçları var. Burada kapalı garaj yerleri var. Hemen kapalı garaj yerlerimiz burası. Onu da şimdi göstereceğiz. Sen bu şekilde göster buradan yan taraftan hemen şöyle kısaca yan tarafın ağaçlarını, evimizin yan taraftaki arsasını, parselini göster bakalım Melih. Buralar tadilat yapılmış. Temelde güçlenme çalışması yapılmış. Ev sağlamlaştırılmış. Gel Melih'ciğim şimdi sen. Hemen bu depoları gösterelim bakalım. Depolarımız, hemen depolarımız. Evet, depolarımız burası. Kapalı depolar yapılmış. İster araba garajı yapın, ister buraya hayvan koyun, ister atölye yapın, ister misafir evine çevirin. Her şey sizin elinizde. Hemen evimize gösterelim kısaca. Evimizin girişi burası. Evimize hemen girdik. Ee, bizi böyle bir oda karşılıyor. Hemen, hemen. Burası aynı zamanda antre gibi.
Antre.
Ee, bakın Arçelik, termosifon, sıcak su. Buradan bakın hemen girişte bir V C, banyo V C bizi karşılıyor. Boya badana yapılmış. Ee, içeride burası da yine bir oda. Salon burası da. Ee, tadilatlar yapılmış. Boyanmış evimiz. Burası hemen mutfağımız burası. Hiçbir akma, kokma, patlama yok. Mutfak camı dışarıda, penceremiz dışarı bakıyor. Burada yine bir odamız var. İki tane hemen karşı odamız var. iki artı bir, hatta üç artı bir gibi düşünülebilir.
Ebeveyn banyolu.
Ebeveyn banyolu. Oo, burası çok iyi. Ebeveyn banyolu bir ev. Evet. Burası ebeveyn. Ön taraf balkon. Bahçeye bakan geniş bir balkonumuz var. Evet Melih'ciğim gel bakalım. Burası yine ayrı bir. Burası da yine yatak odası. Buradan da yatak odamızdan da penceremiz bu.
Zeytin ağaçlarını görüyor.
Yatak odamız burası. iki artı bir. Bir de böyle girişte bir odamız var. Hem şehir hem köy. Salur. Manyas'ın en güzel kasabalarından belediyelik. Daha önce belediyelik olan bir yer burası. Belediyeden dolayı da tam planlı programlı bir şehir havası var köyde.
Fatih de zaten bu köyde yaşıyor. Annesi bu köyde. Fatih de Manyas şubemizde. Fatih de buraya gelip gösterecek. Eczanesinden, doktorundan, pazarından, lisesinden, jandarmasından, lokantalarından tutun. Meşhur et lokantaları vardır. Biz buraya et yemeye buraya geliriz. Fiyatını açıklamada yazacağız. Tadilat, tamirat olmuş bir evimiz. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza Salur'dan bol bol selam gönderiyoruz bu mavi evden. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Salla el, elini salla, elini, elini. Ha? Ha, hadi görüşmek üzere. Hoşça kal.